Sen? Hop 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 sakin, o silahı nereden buldun? Çabuk silahı bana ver. Aa. Şimdi gösteririm sana. Hareketlerimi kes. Sen böyle yapabilir misin? Niye konuşmuyorsun, korktun değil mi? Bir adam olamadın. Son sözünü söyle. Bir dakika lan. Bu kutuda ne? Onu bırak, o benim kız arkadaşımın hediyesinin olur, bana geri ver. Dur bir bakacağım. Bakalım içinde ne varmış. Hocam burada yüzük var. Sen evlenecek misin? Evet. Türk bayrağı var. Yüzüğü sakın gösterme. Neden? Bir dahakine gösterirsin. Tamam. Pandalar var ama yüzüğü bir dahakine gösteririm. Merak etme, yüzüğü cebime koydum. Herhalde başka da bir şey yok. Evet arkadaşlar, böyle bir kutu üzerinde ne yazıyor? Bak şimdi çok üzüldüm ha. Of. Benimle bir sevdiğim kız vardı ama eskisi gibi o kadar sevmiyor. İsmi neydi? Söyleyemem. Senin saçın var mıydı ya? Seni çok seviyorum ben de. Bir foto çekilelim mi olur? Saçlarından saçın gözükmüyor.
Dayı şu saçlarını kes ya, ha ha ha, gülmekten öleceğim ya. İzlediğiniz için teşekkür ederim, bir dahakine görüşürüz. Belki.